Kanalıma hoş geldiniz. Bu noktada olduğumuza ben de inanamıyorum açıkçası. Beni YouTube'dan görüp buraya gelenler için ve tanımayanlar için ismim Ecem Akar Oguz. 27 Şubat 1993 doğumluyum. Yani 2 ay sonra 30 olacağım. Böyle mümkün olduğunca çenem düşmeden hızlı bir beni tanıyın videosu. Geçmişimde ne yaptım, buraya gelene kadar neler oldu, neden buraya geldim gibi bir şey çekmeye çalışacağım. Umarım çok uzatmam. Dediğim gibi 93 İstanbul doğumluyum. Soru cevapta çok gelen bir soru olduğu için <laughs> söylüyorum. Annem Diyarbakırlı, babam Gaziantep'li, yani doğuluyum aslında. İkisi de çok küçük yaşta İstanbul'da Erenköy'de aynı sokağa taşınmışlar. Tek çocuğum, bir ailenin bir kızıyım ama arkadaşlarım hiç tek çocuk gibi değilsin der genelde bana. Bunun ne demek olduğunu çok bilmiyorum <laughs> ama. Öncelikle Özel Marmara Koleji, Burak Bor Anadolu Lisesi, Yıldız Teknik Üniversitesi'de okudum işletme bölümünde. Son olarak da Paris Esmod İSEM'de Uluslararası Moda ve Lüks Marka Yönetimi Master yaptım. 2,5 senedir evliyim. Eşimle lisede tanıştık. Kendisi benim bir üst dönemimde. Mart ayında 14. senemize <laughs> gireceğiz. Ama artık onu saymadığımızı söylüyor. Evlilik yıldönümümüzü saydığımızı söylüyor ama ben gene de onu sayıyorum. Çünkü daha uzun bir süre <laughs> yani. Yine soru cevapta çok gelen bir soru olduğu için buradan tek seferde cevaplayıp bitirmek istiyorum. Kendisi futbol sektöründe çalışıyor. Bense başa saralım. Üniversite sınavını kazandığım gün kendime bir blog açtım. 2011, Haziran 2011'de. Ve dedim ki işletme bölümü okuyacağım ben 4 sene ama moda ve kozmetik sektöründe olmak istiyorum. Ve bir şekilde bu 4 sene içerisinde o sektöre girmek istiyorum dedim. O zaman böyle herhalde Türkiye'de 5 blog falan vardı. Blogger'dı o zaman adımız. Ve yani şu an baktığımda yani underestimate etmeyeceğim. Çok cesur bir hareket <laughs> geliyor açıkçası. Hani şu an çok bu bir norm oldu ve hani herkes fotoğraf çekiyor. Influencer olmayan bile feed'ine baktığınızda o fotoğraf düzeni, açıları falan hani herkes bu konuya özen gösteriyor. Bayağı böyle evin aşağısına iner annemle fotoğraflar çekilirdik. ecemakar.blogspot.com'a yüklerdim. Ve o böyle çok uzun bir prosesti. Gerçekten inanılmaz emek isteyen bir şeydi. Çok fazla böyle etrafımda bu ne yapıyor ki ya falan diyen insanlar da oldu. Ama bilmiyorum. Ailem beni bence güzel bir özgüvenle yetiştirmiş gibi geliyor bana. Hayat ve farkındalığım artınca bu özgüvenimin kırıldığı noktalar da oldu ama yani iyi hareketmiş gerçekten. Helal olsun diyorum <laughs> kendime. 2011'deki Ecem'e. Ve aslında bu blog bu 4 sene içerisinde de amacına ulaştı. Yani o zaman için bir üniversite öğrencisinin çok fazla yapamayacağı şeyi yaptım. İşte çok güzel insanlarla çalıştım, çok güzel davetlere gittim, çok güzel markalarla işbirlikleri yaptım. Şu an hani Türkiye'de devi olan markalarla ilk işbirliği yapan mesela Trendyol gibi insanlardan biriydim. O yüzden hani o böyle çok gururla baktığım bir dönem. Sonra ne oldu? İşte o dönemlerde Instagram açıldı falan. Böyle yavaş yavaş Instagram'a da girdik. Sonra ben bir mezun olamadım. <laughs> Böyle bir sene gibi uzattım. İşte stajlar yaptım. Bu arada hani izleyen üniversite öğrencileri varsa Boyner'de, Beymen'de, Louis Vuitton'da, Moeva'da bir sürü yerde staj yaptım. Hani gerçekten üniversite yıllarımı hem üniversite hem blog hem staj anlamında çok doldurdum. Bulunmak istediğim sektör açısından. İşte o mezun olamadığım sene biraz böyle artık başka şeylere öncelik vermem gerekti. Sonra Paris'e gittim. Paris'in tadını çıkardım. Eski takipçilerim bilir. Orada bir ara bir YouTube'u denedim farklı bir konseptle ama yani bana biraz zor geldi açıkçası. Bu arada master dediğim yani sanırım okuduğum en yoğun ve en hani tempolu programdı şu ana kadar ki. O yüzden onunla beraber yapmak gerçekten zordu. Paris'te en yakın arkadaşımla beraber okudum bu arada. İlayda, yine eski takipçilerim bilir. O zaten orada Sorbonne'da okuyordu ama master'ımızı birlikte yaptık. Yani böyle hayatımın gerçekten en önemli, en değerli, en güzel böyle ilk bir iki senesinden biriydi. İleride bu vlogda birlikte Paris'e gidersek ne kadar cringe bir vlog olacağını hayal bile edemiyorum. Çünkü muhtemelen böyle gidip evimin kapısında falan ağlayıp markete gidip en sevdiğim ürünleri öpeceğim diye <laughs> düşünüyorum. Sonra döndüm ve gerçekten bir süre böyle bir deneyim kazanmak istedim. Yani kurumsal hayatla sosyal medya işlerini sürdürmek gerçekten hani yapabilene helal olsun, imkansıza yakın geliyor bana. Önce Moeva'da çalıştım, daha sonra Arcon Kozmetik'te çalıştım. Ve böyle işte Paris'te de bu arada Muriel Piezer diye bir brand consulting şirketinde çalıştım. Yani toplam 3 seneden biraz fazla bir deneyimim olmuş oldu. Çok uzun değil tabii ki ama biraz böyle oralara ait olmadığımı hissetmeye başladım bir noktada. Yani tabii ki her sektörde, bu sektörde de ait olmadığımı hissettiğim masalar oluyor bazen ama her sektörün zorlukları, artıları, eksileri var. Bana psikolojik olarak ruhen orası iyi gelmedi. Ve 2020'de pandeminin bayağı ortasında evlendikten sonra her yer kapalıydı. İşte bize sürekli arkadaşlarımız geliyordu. Hani restoranlara gidemiyorduk. İşte yavaştan açılmaya başlamıştık. İnsanlar geliyordu falan. Ve ben sürekli peynir tabakları yapıyordum. Ben peynir ve şarküteri yemeyen bir insandım. Bu arada bunu Paris'te öğrendim. Yani aslında hala çok kahvaltılık peynir falan sevmem. Ama böyle şarabın yanında o peynir ve şarküteri tabağı kültürünü tamamen oradan aldım. O sırada hala çalışmaya devam ediyordum ama evden çalıştığım için sosyal medyam da biraz aktifti. O böyle arada verdiğim 3-4 senelik boşlukta hala orada kalan bir kitle benim paylaşımlarım arttıkça benimle iletişime geçmeye başladı. Bu da beni çok mutlu etti.
Daha sonra önce Hepsiburada'dan sonra Trendyol'dan affiliate teklifleri aldım. Ve şimdi oradan geri peynir ve şarküteri tabağına bağlayacağım. Bir gün böyle YouTube'a hani nasıl daha güzel yapabilirim falan yazdıktan sonra bunun bayağı bir iş olduğunu ve Amerika'da, Avustralya'da, Kanada'da böyle markalar olduğunu gördüm. Ve şey dedim, aa ne kadar güzel, peynir tabağı para mı kazanıyorlar falan dedim. Ve sonra hani yapabilirim, yapamam, işte böyle bir ortam var, bize yardımcı olan başka insanlar var, olur mu olmaz mı diye konuşurken dedim ki okey, ben istifa ediyorum. Sosyal medyaya geri dönüyorum çünkü bu connection'ı çok özlemişim. Yani o aradaki o süreçte gelen mesajlar, o paylaşımlarımın artmasıyla oluşan o bağ ve enerji hani çok özlemişim. Ben burayı neden bıraktım ki falan dedim bir noktada. Ve dedim ki eğer bunu yaparsam bu işi sosyal medya için de kendime vakit ayırabileceğim. O zaman ben bu iki işi beraber götürebileceğim diyerek 30 Kasım'da sanırım. 30 Kasım 2020'de istifa ettim. Tabii ondan önce çok ciddi bir Ar-Ge süreci oldu Bonheur'un, yani 2-3 aylık ve 14 Aralık 2020'de Bonheur İstanbul adında peynir ve şarküteri tabağı markamızı kurduk. Ve ben de official olarak sosyal medyaya geri dönüş yapmış oldum. Şimdi Bonheur'un ikinci yılını kutladık geçen hafta ve ben de artık bu seneyle beraber sosyal medya ve Bonheur dengesini iyice oturtup sosyal medyada daha da güzel, daha da içime sinen içerikler oluşturmaya başladım. YouTube'a gelecek olursak neden geri YouTube'a döndüm? Çünkü ya vardı, YouTube hep aklımda vardı ama hep korktuğum bir şeydi. Biraz böyle sosyal medya işinde de böyle insanlar bazen işte neden bıraktın, işte nedir, ne değildir konuştuğumuzda şey diyorum. Ya her mecranın zamanı var bence. Ya o mecrada doğru sesimin ve içime sinen içeriğimin olması benim için önemli. O yüzden Instagram'da da yani o bıraktığım 4 sene içerisinde bence doğru sesi bulamamıştım kendi adıma. Ve işte o benim zaten hani genel bir insan olarak 23 ile 28 yaş arasından falan bahsediyoruz. Çok büyüdüğüm, çok şey öğrendiğim, çok değiştiğim, hani böyle benim için çok gerçekten önemli bir dönemdi ve aslında bunu sosyal medyada yaşamamış olmak benim için, hani ben böyle tercih ederdim zaten. O yüzden de YouTube'daki hani yapmak istediğim konsepte, işte oluşturmak istediğim bağı da böyle yeni yeni bulduğumu düşünüyorum. Tabii ki bu konuda arkadaşlarımın desteği çok çok önemli benim için. Ya şimdi isim vermeyeyim, hani unuttuğum olur, şey yapmak istemiyorum ama böyle <clears throat> bir 4-5 kişi şey diyormuş. Başta eşim, ailem <laughs> olmak üzere.
Yok yok, gerçekten böyle çok destek aldığım insanlar oldu. Onların da bana olan inancıyla benim de artık bu mecrada sesimi bulabileceğim ve içime sinen içerikler üretebileceğim inancı bana tekrardan geldi. O yüzden buradayım. Vloglar ağırlıklı olarak sessiz konseptte olacak şu anki planıma göre. Tabii ki akışa göre ne olur bilmiyorum. Ama böyle aralarda her gün birer dakika konuştuğum şeyler olacak. Umarım çenem düşmez. Şu an bile çenem düşmüş gibi hissediyorum. Kendim hakkında vermediğim başka bir info var mı bilmiyorum. Ama zaten arada böyle farklı sorularla ilgili de soru cevaplar yaparız. Bu böyle çok jenerik yani doğumum, işte doğum günüm, <laughs> yaptığım işler falan gibi oldu. Bir şey diyeceğim, ben bunu nasıl unuttum ya? Anneciğim çok özür dilerim. Ben seni nasıl unuttum senden bahsetmeyi. Bu benim bebeğim. Şu an bu arada tam yani duş öncesi en kötü <laughs> haliyle kameraların karşısına çıkmış olsa da. Hadi tamam yat. Yat anneciğim, gel. Gel. Bebeğimizin adı Roni. Kendisi 5 yaşında. 5 aylıkken aramıza katıldı. Ben ailemin evinde yaşarken. O yüzden de ailem evlenirken onu bana tamamen vermedi. Hep derim yani beni verdiler onu veremediler <laughs> diye. Roni o yüzden böyle ailemle çok yakın oturuyoruz. Haftanın işte 2-3 günü bizde, 2-3 günü onlarda, kimin ne işi varsa, müsaitliği varsa ona göre iki evde yaşıyor. Çünkü hani Serdar'a da çok aşık, bana da çok aşık. Alfası benim zaten diye düşünmek <laughs> istiyorum. Yani kendisi şu an iki eve olan bıdık bir şımarık. Böyle kucakta falan da uyuyor yani saatlerce. Bir köpek gördü mü kafayı yiyor. Ama onun dışında genelde çok sakin ve tatlış bir köpek. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar ya. Vallahi. Hadi bakalım o zaman bu yolculuğa beraber çıkalım. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.